Evet, bugün Japonya'da sushi aldık. Sushi'leri deneyeceğiz. Berkay'la babası sushi deneyecek. İlk kez yiyecekler. Bakalım yorumları ne olacak? Beğenecekler mi? Yiyebilecekler mi? Yiyemeyecekler mi? Göreceğiz şimdi. Berkay şundan zaten biraz yedi. Videoya başlamadan önce yedi.
Şuna yiyelim.
Bunda ama çiğ balık yok bunda. Bu yumurtayla pirinçti. Onun için yiyebildin. Bakalım balıklı olanları yiyebilecek misin Berkay?
Yani ben bunu çok sevmediğim için yiyemeyeceğim.
Ah.
Bakalım beğenecek misiniz?
Ya ben şundan yedim ya.
Yiyebilecek misin?
Bundan daha iyi o. Şundan daha iyi bu.
Bunu mu yiyeyim?
He.
Hangisini yiyeceksin?
Şunu. Ton balığı.
Bence bunu yiyeyim.
Bundan ondan daha lezzetli bu.
Bak o daha lezzetli diyor babam. Diyor ondan ye bakayım.
Şu şu.
Bence biraz ısır. Eğer beğenmezsen yemezsin.
Yok, direkt ben at ağzına.
Hepsi ağzına sığmaz zaten onun.
Öyle yapma ya.
Ya nasıldı?
Güzel değil mi onun tadı?
Beğendin mi?
Ya bırak sen de ya.
Berkay beğendin mi?
Çok çirkin. Hiç beğenmedim.
Beğenmedin mi?
Şeye benziyor.
Berkay yiyemedi ne?
Çiğ balığa benziyor.
Çiğ balık zaten.
Çiğ balık zaten. <laughs> Zaten çiğ balık.
Abo. Abo.
Sushi zaten çiğ balıkla oluyor.
Bunu yiyeyim hatta.
Tamam hadi bak, bu yumurta ve pirinçle yapılmış.
Soya var mı Ebru? Soya şeyi sosu.
Hayır. Şimdi senin yiyemediğini baban yiyecek. Bakalım baban nasıl yiyecek. Hepsini aldı bile ağzına.
Gayet güzel tadı.
Güzel mi?
Hmm.
Can şunu yedim.
Hiçbir mide bulantısı belirtin yok.
Hı hı.
Gayet rahat yedin mi?
Baba sen şunu yedene. Baba ben mi bir? Ben buraya bak.
Yuttum bile.
Yuttun bile. Berkay hangisinden yiyeceksin şimdi? Şundan yiyebilir misin?
Ya şöyle, şunu damağına değdirirsen huylantı veriyor. Ama damağına değdirmeyip de direktmen şey yaparsan huylantı vermiyor.
Peki tadı nasıl onu yerken?
Güzeldi.
Yani balığın böyle çiğliği miliği gelmiyor mu ağzına?
Hı hı. Tuhaf bir şey ama gelmiyor.
Yani bana gelmişti. Ben tam götürdüm.
Ay, ben yemem, asla yemem. Siz yiyin.
Tam tamına götürdüm.
Merak ettiler, deniyorlar, yiyorlar ama ben ne merak ediyorum ne de yemek istiyorum.
Şu neydi acaba?
İstemiyorum.
Bu ne acaba?
Aa soslu.
Yiyemem çünkü kesinlikle.
Bu neydi acaba?
O da çiğ balıklı da. Şunlar ne? Bunlar da mı balık?
Aynen.
Bu şey.
Bu şey.
Neydi?
Ahtapot.
Ahtapot balığı.
Ahtapot mu?
He.
Şu.
Bu da bu da.
Mürekkep balığı.
Ay, bunun hepsini yiyecek misin şimdi?
Karides. Ton balığı ezmesi. Bu da mürekkep balığı mı?
Bu da zaten televizyonlarda gördüğümüz, bildiğimiz sushi yani.
Kalamar bu da. Kalamar. Bu da sushi ya Ebru.
Hadi sen şu ahtapotu yiyecektin.
Hepsi gerçek arkadaşlar.
Hadi al bakayım.
Ama yemeye korkuyorum.
Korkacak bir şey yok. Yemesen tükürürsün. Ama tükürmemeye çalış.
Ya Berkay yiyemiyor.
Çünkü sana bir şey söyleyeyim mi?
Bence yemesin.
Çok faydalı bir şey. Japonlar 100 yaşına kadar boşuna mı yaşıyor?
Bence ben 100 yaşımı görmek istiyorum.
Tamam o zaman ye.
İşte koparak.
100 yaşını görmek istiyorsun.
Koparma koparma. Kopmaz o. Eğer yemeyecek kimse direkt yut. Çiğneyemezsen direkt yut.
Bence Berkay sen hiç onu yemeye bile kalkma. Bence
Bence
Ya karışma çocuğa ya.
yiyemezsin oğlum.
Hadi. Hadi.
yiyemem valla. <laughs> Çok korkuyorum bir şey olur diye.
Evet, Berkay çubuklarını indirdi çünkü yiyemeyeceğini düşünüyor.
Bir şey olacak ne var? Korkacak ne var? Bir şey olmaz.
Almina sen yiyebilir misin?
Yani
Almina hadi bir tane sen de dene. <laughs> Almina kaçıyor. Gel buraya. <laughs>
ben hayatımda bir kere bile bir şey yemedim.
Evet, Almina kaçtı bile çünkü ne Almina ne de ben onu asla yiyemeyiz. Ben zaten kesinlikle yemem.
Bir de şunun tadına bakmak isteyeyim mi?
Hatta benim bir tane buradaki yemedim.
Ben almayın dedim. Yiyemezsiniz dedim ama aldılar. Ben bunu aldıkları için dedim ki ne yiyemeseniz de bunları size zorla yedireceğim dedim.
Ben iki tane yedim.
Çöpe gitmesin yani. Zorla yedireceğim yiyemeyene.
Berkay şunları ye bir tane. Şunu versen ye bir tane.
Berkay, şunu Berkay almış. Bunu da babası almış. Bunun hepsini babası yiyip bitirecek. Buyurun. Bunu da Berkay yiyip bitirecek. Hepsini bitireceksiniz. Madem bu kadar merak ettiniz aldınız, yiyin o zaman. Hadi bakayım.
Hazır mısın Berkay?
Hadi ne?
<laughs> Gel oğlum.
Bak babam bile zorla yiyor aslında.
Birbirine tokuşturalım.
Bence beğenmedin.
Yok gerçekten şunlar, o iki yediğimin tadı güzeldi. Şunları bilmiyorum. Bilmediğim için ilk kez denediğimiz için şey yapıyorum.
Allah böyle şey burası var artık burada.
Tamam sen hele al ye.
Ben sana satmam bitir. Çok korkuyorum ya.
Oğlum sen bundan daha önce yedin.
Yiyemiyorsun Berkay sen.
Bence yiyeceğim bu sefer. Sizi için yiyeceğim.
Hadi bakayım.
Hadi bakayım.
Bir iki üç ye.
Hadi. Berkay, Berkay bakalım.
Bu kötüymüş.
Berkay izleyelim. <laughs> İşte böyle. Yiyemediniz gördün mü? İğrençsiniz.
Onun tadı çok kötüymüş.
Ya işte böyle gidip geri tükürürsünüz tabii.
Çok kötüymüş.
Ama bunun tadı çok kötüymüş. Şunlar güzeldi.
Olabilir de çok kötüymüş.
Ya gerçekten.
Keşke Berkay surat ifadenizi yakalayabilseydim o an.
Ben
Ya arkadaşlar gördünüz mü? Demek ki her şeyi merak etmeyeceksiniz. Yani çiğ balığı yiyenler nasıl yiyor bilmiyorum da biz yiyemeyiz.
yedim, ağzıma eşidi.
Ben zaten denemiyorum bile. Deneyenler de gördüğünüz gibi gittiler. Geri çıkardılar. <laughs>
Seni o buraya çekeyim.
Çok uyandırıcı.
Şimdi hangisini yiyorsun?
Hele bu, hele bu. Tiken baba balık. Tiken balık.
Alamıyorum ki elime.
Bir de çubuklarla yemeye çalışıyorlar.
Ya ben kullanmayı biliyorum.
Hadi Savaş. Hadi. Ye bakayım.
Şu an düşünüyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an
Hadi hadi hadi.
Oğlum bu ne eti lan?
domuz eti olmaz. Domuz.
Yok domuz eti değil oğlum. Bu da balık da.
Domuz eti beyaz olmaz mı? Sen mi yiyeceksin abi? Ay!
Ye onu, ye onu, sakın çıkarma.
Hmm. Bu da güzelmiş.
Sakın. Güzel miymiş?
Hmm.
Bakayım suratına iyice.
Ölüyorum. Ay alıyor.
İyi bakalım, biz denedik.
Ay bana pişirdim başladı.
Memnun kaldıkları da oldu, beğenmedikleri de oldu.
Şunları yemem zaten.
Evet, yemeyip yarım bırakacaklar. Bak ben size onların hepsini zorla yedireceğim.
Ya şu karidesi yiyemem zaten. Bak hele çiğ karides nasıl yiyeyim?
Beşiktaş valla beğensin.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Beşiktaş'la beğensin.